Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ultimate'e giriş yapıyoruz. Bakalım sağlam bir kadro kurabilecek miyiz? Her şeyi beraber bu videoda göreceğiz. Hızlıca geçelim. Şimdi bizim ne oyuncularımız var? Hatta burayı direkt böyle yapmayalım. Bir dakikaya geliyorum. Geldim arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Biz paket açılışı yaptık mı? Jumbo nadir oyuncu paketini açıyoruz arkadaşlar. Hadi güzel bir şey gel. Kim geldi? Liga F. Barcelona'dan güzel. Peyor mu diyor? Peyor geldi. Güzel güzel. Arkadaşlar istediğim gibi bir şey olmadı. Bir paket daha açacağım. Şöyle sağlam girmek istiyorum çünkü. Güzel. Güzel. La Liga'dan güzel. Atletico Madrid'den. Charlotte. Güzel. Şu an daha ilk Modric falan gelmiş. Oo, güzel. Arkadaşlar son kadrom böyle oldu. Daha bakacağız. Bir ilk maçımızı yapalım. Nasılız, iyi miyiz, kötü müyüz bir görelim. O zaman ilk maçımıza başlıyoruz. Şu anda kadromuza çok güvenmiyorum. Çünkü istediğim oyuncular yok şu an ama ilerleyen dönemlerde bu kadroyu efsane kadro yapacağız, merak etmeyin.
Aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
İyi, şu anda en azından eşit sayılırız adamla.
Değerli arkadaşım Ertem tezahüratlarının ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum.
Hadi bakalım. Oğlum benim
Evet Özkan, sezonun ilk maçında güzel bir performans ortaya koyarak moralli bir başlangıç yapmak isteyecekler.
oynamıyor ya.
Pası geçirmedi ve topu kaptı.
Ya oğlum bu ne ya?
İşte Velvet Touch'ın ilk 11'i Ryan Ait-Nouri ve Benjamin White bek mevkiinde.
Allah Allah.
Luka Modric.
Oynamıyor ya.
Payor çok ince bir pas verdi. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Bak burada çalışıyor. Oyun içinde çalışmıyor ya. Bak.
Topu daha merkezi bir bölgeye taşımak istiyor.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Bekliyoruz.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Bak burasına kadar çalışıyor yani.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Heh, çalıştı.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var.
Oh be.
Bugün Rivals sezonun açılış maçıyla karşınızdayız.
Hani bu oyunu kapatıp açtığımdan mı, FPS falan düşürdüğüm için mi, hiçbir şey bilmiyorum ama çalıştı.
Bütün stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü takımlara bırakacağız.
Evet Özkan.
Oğlum bu ne?
Bu ne lan?
3'te Alexander Sörloth var.
Düzeldi galiba ama. Heh, düzeldi.
İşte konuk takımın ilk 11'i Eşref Hakimi ve ona Batye bek oynayacak. Desire Due ve Gavi orta saha tehlikeli bir şut çekebilir.
Direkt şut çekseydim ya.
Kaleci üzerine gelen
Puh.
Göremedim de sinirimden.
Kaç maçtır yenilgi yenilgi yenilgi.
Sörloth,
Yenilgi de değil. Direkt çekiliyor.
Şerki. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü.
Of.
Ve top ağlara gidiyor. Erken golle öne geçiyorlar.
Of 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 of.
Claudia Pina.
Hayır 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 hayır.
Atarsa skoru eşitler. Ve top ağlarda.
Attı.
Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Ben adamlara kartları koymadım. Nesi faul lan bunun?
Hakem bu pozisyonda avantaj kuralını uyguluyor. Hakem pozisyonu değerlendirdikten sonra faul veriyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Desire Doué mutlak gol pozisyonunda. Ve top ağlarda. Pes etmediler ve şimdi öne geçtiler.
Sıkıntı yok.
Ve bu pası keserek hücumu engelliyor.
Kadro zayıf.
Şimdi ileri çıkıyorlar ve hücumda bir şeyler üretebilirler. Ve kaleci bir gol daha atmasına izin vermiyor.
Lan kale.
Bir önceki pozisyonu kurtaramamıştı ama bu defa başarılı oldu.
Sörloth. Rakibin tehlikeli atağını faulle kesti. Bu pozisyon için hakemin eli cebine gidebilir.
Ya şuna bak Allah'ım.
Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Ha yeter ya.
Evet.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Kornerden topu içeri kesti.
Of be. İşte bu.
Beraberlik golü geliyor.
İşte bu. İşte bu. Biz bitti demeden bitmez. Oh be.
İşte golü yeniden izliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet etkili bir köşe vuruşu kullanılıyor. Pozisyonun sonundaysa nefis bir kafa ve top ağlarda.
Oh. Oho. Bizim bura gitmiş.
Son dakikalarda skorda eşitlik var ve bir golle bu maç. Gol, gol, gol!
Yapma be.
Son dakikalarda eşitlik bozuluyor. Ve şimdi uygun bir orta fırsatı. Bir kafa geldi ve kaleci büyük bir çabayla kurtardı. İyi değerlendirmeleri gerekiyor. Ceza sahasına gönderdi.
İşte bu.
Top ağlara gitti.
<laughs> İşte bu.
Beraberlik golü geldi. Son anlar nefes kesecek.
İşte bu.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Bu topa vurabilir. Ve bir kez daha fileleri havalandırıyor.
Yapma.
Maçtaki ikinci golü. Velvet Taç kornerden fırsat arayacak. Ceza sahasının içine gönderildi.
İşte bu.
Ve top ağlarda gol!
İşte bu. 3 korner 3 de gol be.
Rakiplerine cevapları gecikmiyor.
İşte bu ya.
Durum berabere.
<clears throat>
Maçta artık son dakikalar ve bir gol bulup öne geçmek için baskıyı artırıyorlar. Kaleci kurtardı ve direğe çarptı.
Hayır. <laughs>
Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Ve mücadelenin son düdüğü geldi.
Berabere bitti.
Takımlar sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ultimate sürümünde güzel bir başlangıç yaptık. Birkaç sorunlarımız da oldu. Ama üstesinden geldik çok şükür. İlk maçımızda kazandık demeyi çok isterdim <laughs> ama berabere kaldık ama çok iyi bir geri dönüşle yaptık. Umarım bir sonraki bölümlerde daha iyi oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.